Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişli yapılışı kolay, güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için orta kalınlıkta bir ip kullanıyorum. İpime uygun da 3 numara şiş kullanıyorum. Şimdi anlatımımıza başlayalım. Öncelikle modelim için haroşa bir lastik hazırladım. Modelimize yakışacağını düşündüğüm için lastiğimi haroşa ördüm. İlmek sayılarımız 7 ve 7'nin katlarından oluşmaktadır. Artı 2 ilmek ekliyoruz. Birer tane de kenarlara kenar ilmeği ekledim. Lastiğimi ördükten sonra birinci sırayla ön yüzden başlıyorum. İlk kenar ilmeğimi burada örmeden alıyorum. Arkasından 2 ilmeği ters örüyorum. 1, 2. 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Burası birinci modelimiz oluyor. Kenar ilmeğinden sonra 2 ters ve 5 düz. İkinci model için 2 ilmek ters, 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5. Üçüncü modele geçtiğimiz zaman aynı şekilde 2 ilmek ters örüyorum. 5 ilmek düz. 2, 3, 4, 5. Kenarda 3 ilmeğim kaldı. Bir tanesi kenar ilmeği. 2 ilmeği ters örüyorum. Başlangıçta da 2 ilmek ters ile başlamıştık. Bir de kenar ilmeği. Örgümüzün ilk sırasını ön yüzden tamamlamış olduk. Modelin arka yüzüne geliyoruz. Model sadece ön yüzde kuruluyor. Arka yüze geldiğimiz zaman ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Burada herhangi bir işlem yok. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örüp tamamlayalım. Evet, bu sırayı da tamamlayıp gelelim. Bir sıra arka yüzden ters örüp geldik. Tekrar modelimin ön yüzüne geliyorum. Üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi alıyorum. 2 ters ile başlıyorum tekrar. 2 ilmek ters, 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5. Birinci modelden sonra ikinci modele geçiyoruz. Birinci sırada yaptığımız gibi 2 ilmek ters, 5 ilmek düz. Üçüncü modele geçtiğim zaman 2 ilmek ters, 5 ilmek düz, 2, 3, 4, 5. Kenardaki 2 ters ilmeğimi örüyorum. Bir de kenar ilmeği. Üçüncü sırayı da ön yüzden tamamlamış olduk. Örgümüzün arka yüzüne geldiğimiz zaman hiçbir model kurmadan burada herhangi bir işlem yok. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örüp gelelim. Beşinci sırası ön yüzüne geldim tekrar. Şimdi burada iki sıra şeklinde ters ve düz örgümüzü yaptık. Arka yüzden de ilmeklerimizi hep ters ördük. Üst üste gelen iki ters ilmekten sonra modellerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Burada iki tersle başlamıştık. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Tersin üzerine iki ilmek düz ile başlıyorum. Düz ilmeklerin üzerine de ters ilmeklerimi örerek devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Burası birinci model. İkinci modele geçerken tekrar ters ilmeğin üzerine 2 ilmek düz örüyorum. 5 tane düz ilmeğin üzerine 5 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Terslerin üzerine 2 düz, 5 tane düz ilmeğin üzerine de 5 ilmek ters örüyorum. 2, 3, 4, 5. Kenarda 2 ters ilmeğim var. 2 ilmek düze çeviriyorum burayı ve bir de kenar ilmeği. Evet, modelimizin yerlerini değiştirmiş olduk. Arka yüze geldiğimiz zaman bütün ilmeklerimizi ters örüp gelelim. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra tekrar 2 ilmek düz ile başlıyorum. 2 düz, 5 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5. 2 ilmek düz, 5 ilmek ters.
2 ilmek düz, 5 ilmek ters. 2 ilmek düz ve bir de kenar ilmeği. Tekrar örgümüzün arka yüzünden ilmeklerimizin tamamını ters örüp gelelim. Örgümüzün ön yüzüne geldik. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra 2 ilmek düz örüyorum. 5 ilmek ters. Tekrar 2 ilmek düz, 5 ilmek ters. Bu sıramızda da 2 düz, 5 ters olarak devam ediyor. 5 ters, 2 düz, 5 ilmek ters, 2 düz olarak bu sıramızı da tamamlıyoruz. Son olarak 2 ilmek düz ördüm. Bir de kenar ilmeği. Örgümüzün arka yüzünden ilmeklerimizi ters örüyoruz. Örgümün tekrar ön yüzüne geldim. Şimdi bu ters örgülerin son sırasını örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmek düzle başlıyorum ve 5 ilmek ters. 2 ilmek düz, 5 ilmek ters. Burada da aynı şekilde 2 düz, 5 ters, 2 düz ve kenar ilmeği ile sıramızı tamamlayalım. Ön yüzden de sıramızı tamamladık. Örgümüzün arka yüzüne geldiği zaman da bütün ilmeklerimizi ters örelim. Evet, arka yüzden de bir sıra daha ters örüp geldim. Şimdi ilk modelimizi tamamlamış olduk. Modelimiz bu şekilde ortaya çıktı. İkinci model için de tekrar ilk sırasını beraber yapalım. Sonrasında bir alt sıralara bakarak devam edebilirsiniz. İkinci modelin birinci sırası için ilk kenar ilmeğimi alıyorum. Şöyle ön yüze baktığınız zaman da 1, 2, 3, 4 diş böyle ters ilmeklerimizin görünmesi lazım. İkinci modelin birinci sırası kenar ilmeğimi aldım. Başlangıçta 2 ters ilmekle başlamıştık. Tekrar 2 ilmek ters örüyorum.
Düzü terse, tersi de düze çeviriyoruz. Ters ilmeklerin üzerine de 5 ilmek düz örüyorum. 2, 3, 4, 5. 5 düzden sonra düz ilmeğime geldiğim zaman düzleri terse çeviriyorum. 2 ilmek ters. Tersin üzerindeki ilmekleri düz olarak örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Düz ilmeklerin üzerine 2 ilmek ters, 5 ilmek düz, 2 ilmek ters ve bir de kenar ilmeği. İkinci modelimizin birinci sırasında tamamlamış olduk. Buradaki ters ilmeklerimiz de toplamda 2 sıra olacak. Yani ön yüzden ve arka yüzden toplamda 4 sıra örülmüş olacak. Evet, model bu şekilde devam ediyor. Modelimizin anlatımını yaptım. Umarım anlaşılır olmuştur. Kolay ve çabuk ilerleyen bir model. Bay, bayan, çocuk gibi birçok örgüde kullanabilirsiniz. Yelek, hırka, süveter. Uygun renklerle de güzel bir bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Klasik ama çok şık, güzel bir model. Örgümüzün arka yüzüne de şöyle bakalım. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.